Çocuklar uzaylı dans ediyor.
Evet, evet anne.
Aa, nasıl dans ediyor? Ahmet kendine gel. Ya Ahmet hiç duymuyor bizi. Hadi Hulusi tabancanla vur anneciğim onu.
Tamam anne, vuruyorum.
Hadi anneciğim vur.
Piu. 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 Bu benim bulutum. Benim bulutum o. Benim, benim. Bak uçuyor. Benim bulutum. Bak benim bulutum mavi. Aa, o ne? U F O. Anne! Anne! U F O! Anne baba!
Ne oldu çocuklar?
İçeride U F O var.
Ne diyorsunuz ya?
Yere gideyim.
Hayal mi?
Vallahi U F O var. Evet.
Hayal mi gördünüz çocuklar?
Yere git.
Yok hayır. Git bak, git bak. Git bak.
Bırakın dur. Şuradan oklavaları da alayım. Belki olur, ne olur ne olmaz. Oo.
Ne oldu?
Gerçekten gerçekten var.
Var mı gerçekten?
Abo.
Ahmet gerçekten uzaylılar gelmiş.
Vallahi gerçekten. Bana, bana elimi sallıyor.
Evet sana el sallıyorlar Ahmet.
Beni çağırıyor yanına.
Ya gitme Ahmet ya, sana zarar verirler.
Gitmiyorum ki. Bir tane vurayım mı oklayını?
Ya bilmiyorum, sinirlenirlerse.
Şöyle vurayım.
Aa, ne oldu?
Babam durdu.
Çocuklar babanıza ne oldu?
Evet. Anne babam dondu.
Evet dondu kaldı ya. Ne yapacağız? Uzaylılar dondurdu.
Evet. Baba. Anne.
Sallayın bakalım şöyle, kendine gelecek mi?
Baba.
Yok. Olmuyor. Kendine gelmiyor. Yok.
Anne ne yaptın?
Tepki vermiyor. Çocuklar bizi de çevirirse kaçalım da plan kuralım mı?
Anne. Evet.
Gelin bir şeyler düşünelim. Şu kapıyı da örtelim gelmesin. Çocuklar babanız da içeride kaldı. Ne yapacağız şimdi ya?
Evet.
Ne yapabiliriz? Babanızı nasıl düzelteceğiz?
Anne benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Hulusi?
Bizim tabancamız vardı ya.
Ne tabancası?
Hmm. Uzay tabancası.
Evet Hulusi senin vardı. Nerede anneciğim?
Oyuncakların orada.
Hadi git de getir de belki ondan düzelir. Hadi gidin getirin bakalım.
Bulduk.
Buldunuz mu çocuklar?
Evet.
İnşallah işe yarar ya. Acaba babanız ne yapıyor? Aynı halde mi duruyor? Evet aynı.
Evet.
Çocuklar uzaylı dans ediyor.
Evet, evet anne.
Aa, nasıl dans ediyor? Ahmet kendine gel. Ya Ahmet hiç duymuyor bizi. Hadi Hulusi tabancanla vur anneciğim onu.
Tamam anne, vuruyorum.
Hadi anneciğim vur.
Piu. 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 Piu.
Aa, çocuklar gitti.
Her yerim, her yerim buz oldu var ya, her yerim buz oldu.
Baba.
Tamam Hulusi gitti, artık tabancanı kaldırabilirsin. Gitti.
Baba.
Uzaylı gitti. Ay çok korkuttu bizi ya.
Değil mi ya?
Evet ay camı örtelim durun.
Aa.
Gelmesin yine. Bakalım şöyle dışarıya.
Hiçbir şey yok, gitmiş.
Gitmiş. Oh be.
Her yerim tutulmuş var ya. Aa, her yerim ağrıyor çocuklar.
Gelin çocuklar, gelin camın önünden gelin.
Tamam.
Hulusi sen hangi rengi istiyorsun? Turuncu. Ben de sarı. Tamam. En sevdiğim renk sarı çünkü. Aa, evin içine ne girmiş? Yeşil canavar. Bunun ismi Baby Yoda değil miydi? Aa, dans ediyor. Aa, anne! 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 Anne!
Ne oldu?
Anne! İçeride Baby Yoda var.
Ne diyorsunuz çocuklar siz ya?
Slime oynarken Baby Yoda gelmiş.
Aa, ya hayal mi gördünüz yoksa?
Hayır anne, görmedik.
İyi hadi gidip bakalım ya. Baby Yoda da kim?
Anne hani yeşil yüzlü var ya.
Aa evet hatırladım. E, hani nerede çocuklar?
Anne daha önce balkonun kapısının önündeydi. Evet.
Aa şimdi yok. Nerede peki?
Aa, anne bizim burada slime'larımız vardı. Ya, anne çalınmış.
Çocuklar slime'ları almış.
Evet.
Hii, onun için geldi galiba. Ne yapacağız şimdi?
Anne odalara falan bakalım mı?
Arayalım mı? Hadi bakalım o zaman. Nerede bakalım, gelin. Yavaş olun çocuklar, yavaş yavaş. Nerede, orada mı?
Aa, anne slime'larımız orada.
Baby Yoda orada mı?
Evet.
Çocuklar gerçekten Baby Yoda. Dediğiniz gibi ay bu nasıl bir şey, dans ediyor.
Evet, evet.
Kulak.
Anne slime'larımız orada.
Aa slime'larını da almış.
Evet.
Çocukların slime'larını almış. Hii, gel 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 Hulusi gel. Sana zarar verebilir anneciğim.
Evet.
Girmeyelim içeriye. Ya şunun dans ettiğine bakın. Çocuklar. Bak bak bak. Ay kulaklarına bak.
Evet.
Hii, kocaman kulağı var.
Yemişi. Evet.
Yemişi. Çocuklar ya çocuklar slime'lar ne yapmış böyle?
Evet açmış dökmüştü.
Hepsini dökmüş, dağıtmış. Ah seni yaramaz ah.
Evet.
Şunun dans ettiğine bak, nasıl keyifli. Slime'ları almış, oynamış, keyfi yerine gelmiş.
Evet.
Aha, şunun dans ettiğine bakın ya. E çocuklar slime'ları nasıl alacağız ya bundan?
Bilmiyoruz ki.
Hadi düşünelim biraz.
Hmm. Anne, bizde Huggy Wuggy vardı.
Efendim. Evet anneciğim.
Ondan korkutalım mı?
Evet olabilir çocuklar.
Orada.
Hadi getirin bakalım.
Bak burada. Evet.
Baby Yoda kesin korkar bundan.
Evet korkuyor çok.
Çocuklar içeride mi daha halen?
Evet. Evet orada. İçeride. Evet.
Çocuklar çocuklar orada bak dans ediyor halen.
Evet.
Aa, slime'larınız yok.
Evet.
Çocuklar ne yapmış slime'ları?
Anne cebine mi koymuş?
Saklamış. Ver bakalım slime'ları. Ver hadi Baby Yoda. Anca dans ediyorsun. Çocuklar hadi korkutalım mı?
Evet.
Vermezsen bak sen Huggy Wuggy ile korkuturuz.
B. B.
Heh.
B.
Korktun mu bakalım?
B.
Korkmuşa benziyor çocuklar. Hadi ver bakalım slime'ları. Aa, çocuklar bir tanesini attı.
Geliyor.
Aa, saklamış.
Ah ah anne.
Aa, bir tanesi de geldi.
B. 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 B.
Korkuyor. Biraz daha gelin gelin. Girmeyin içeri, size zarar verebilir.
Evet. B.
At bakalım. Ver. Ver slime'ları.
<laughs>
Tam kaç tane oldu? Kaç taneydi çocuklar?
Bir. Kaç? Bir, iki, üç, dört. İki.
Çocuklar iki tane mi kaldı?
Evet.
Hadi ver bakalım Baby Yoda.
B.
Hadi. Ay attı.
B.
Çocuklar bir tane kaldı. Aa bitti.
Ah, ah.
Ah tamam. Ah seni yaramaz ah. Çocuklar tamam değil mi?
Evet. Ha.
Tamam. Tamam dur, bunu ne yapacağız şimdi? Ay küçülüyor çocuklar. Korkuda küçüldü. Küçücük oldu.
Kayboldu anne.
Evet. Hadi çocuklar aldınız değil mi?
Evet.
Baby Yoda da gitti.
Evet.
Ay nasıl çirkindi değil mi öyle?
Hadi oynayalım. Hadi oynayalım.
Hadi oynayın güzelce. Hadi bakalım.
Anne sen de oynar mısın?
Ben de oynayayım mı? Hadi oynayalım beraber o zaman.
Evet. Alın.
Ben bu rengi çok seviyorum. Ay yumuşacıkmış ya.
Evet.
Çocuklar sevdiğiniz kadar var.
Görüşürüz.
Hulusi orada bak. Ay bu ne ya? Yemyeşil. Hulusi daha önce gördün mü bunu? Aa, buraya doğru geliyor Hulusi. İnanmıyorum. Bu ne ya? Bunun adı neydi? Hulusi bu bizle gidiyor. Bakar mısın?
Filmden çıkmış.
Anneciğim bu Grinch değil mi? Kötü karakter. Bak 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 bak. Bizimle gidiyor Hulusi. Aa, bak bak yürüdüğüne bak.
Bunu kim getirmiş ya?
Aa,
Filmden mi çıkmış?
evet anneciğim. Ay biz ona yaklaştık. Hulusi korkuyor musun? Ah yanındayız şu anda. Yürü bakalım yürü. Yürü. Yürü Hulusi yürü, çaktırma yürü. Yürü yürü. Bizi fark etmesin yürü yürü. Ah geçtik onu geçtik. Hulusi koş koş. Koş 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 koş. Hulusi bu bizi takip ediyor. Anneciğim ya. Gitsene ya. Ne gibi bizi takip ediyorsun?
Anne şuraya geç.
Karşıya geçelim hadi anneciğim. Dikkat et. Hadi hadi koş koş koş. Koş anneciğim koş. Bizi takip ediyor ya. Yoksa evimize mi girecek?
Evet.
Koş annem koş. Bakalım nerede? Aa, burada. Yolun ortasından gidiyor. Ay araba çarpmasın Hulusi buna. Hii, bak orada. Gördün mü bak. Aa gitti. Hulusi kayboldu. Aa kayboldu. Kayboldu Hulusi. Hadi gidelim evimize anneciğim. Koş anneciğim. Çocuklar ne yapıyorsunuz? He? Sallanıyor musunuz? Ama bu salıncak çok küçük.
Evet.
Aa bebek salıncağı bu. <laughs> Hulusi Fatma bebek salıncağına binmişler.
Ben de bebek.
Hulusi sığmıyor baksana. Fatma'nın da ayakları yere değiyor. Aa nasıl salıncak ya? Bak arkada büyük salıncak var. Hulusi gördün mü? Bak arkanda büyük salıncak var. Gel oraya gidelim. Gel.
Anne benim.
<laughs> Binemedin mi? Ver elini.
İki kişi o ha.
Gel.
Hoppala.
Hoppala.
Anne o değil. İki. Abla iki kişi o. Yok değil.
Hadi salla bakalım ablayı. Hoppa.
Aa, anne canıma şeker çekiyor.
Şeker mi? Ben nereden alayım annem şekeri şimdi?
Anne çok çekiyor.
Yok ki ama.
Çok güzeldi. Çok şeyleşti.
Ne yapacağız o zaman? Sihirle getireyim mi size?
Evet. Her gün oluyordu.
Hadi o zaman başlayalım. Bir, iki, üç. Bak! Size karpuzlu şeker geldi.
Anne
Bunu kim istiyor?
ben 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 anne ben anne.
Kime vereyim ilk önce? Hulusi'ye verelim mi?
Anne geldim varsa.
Al bakalım Hulusi, bu senin olsun. Fatma'ya da getirelim. Tamam, sana da getireceğim. Hazır mısın?
Evet.
Bir, iki, üç. Hoppa! Fatma bu da senin. Karpuzlu. Çok güzel. Tut bakalım Fatma, tutabileceğin mi? <laughs> Fatma tutabilecek mi bakalım?
Anne geriye çekiliyorsun. Anne geriye çekiliyorsun.
<laughs> Al anne. Hoppala.
Anne bak aynı.
Nasıl? Sevdiniz mi? Beğendiniz mi şeklini?
Evet çok güzel. Açalım mı?
Aç hadi. Hulusi açmaya çalışıyor. Bakalım tadı nasılmış?
<laughs>
<laughs> Fatma sen de aç anne. Tatlarına bakın bakalım.
Çok güzel gözüküyor değil mi?
Evet. Açtın mı Fatma?
Evet çok güzel. <laughs> Hamur gibi.
Evet, çok güzel görünüyor. Acaba, acaba tadı nasıl?
Anne ben, ben açamadım.
Şekeri de benzemiyor gibi sanki, değil mi?
Evet. Hamura benziyor.
Hmm.
Bence de ye bakalım bir tane. Tadına bak.
Hmm, çok güzel. Kar, karpuz tadı geliyor.
Güzel mi? Hulusi sen açamadın mı? Hulusi'ye yardım edelim.
Evet.
Evet, Hulusi de açtı.
Hmm.
Tadına baksın bakalım. Nasılmış? Nasıl? Güzel mi? Beğendin mi?
Hmm.
Hulusi tadını çok sevdi. Yerinde duramıyor. Kaydıraktan kayın bakalım bir de. Hoppa. <laughs> Ne oldu? Islak mıydı? Ay. Fatma. Hulusi bakayım. Anneciğim popon ıslandı. <laughs> Islakmış kaydırak. Neyse hadi eve gidelim. Hadi hadi Hulusi üşütecek yoksa hasta olacak. Hadi eve gidiyoruz. Hadi bakalım.